Mesele motoru sürmek değil yeğen. Mesele çarpmadan gidebilmek. Ama.
Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara, la bize her yer Ankara.
Kardeş seni geçen de trafikte gördüm. Şu yazıyı çekecektim, çekemedim. Şimdi bir çekeyim. Hatırası olan sokaklara paket vermiyoruz. on numara gönderme. Kardeşim Allah'a emanetsin, kolay gelsin. Hangi <laughs> kekeledim ama.
Göt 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 göt.
Ayıp oluyor ama Hasan.
Hangi derdin dermanısın söyle, o derde düşeyim. Güzel söz. De plakan yok. dört, beş, dokuz, on. Binaya sıçmışlar. Ve bu bir insan boku. Bu binaya sıçanla hastaneye sıçan teyze bence ya aynı kişi ya aynı soydan geliyorlar.
İnanmıyorum. Lanet olsun dostum. Hay. Aman tanrım. Bu kadını bulmalıyız. Ayakta yaptı, gördün değil mi Moner? Ayakta. Lanet olsun vahşet. Bu kadın çömelmeden yapıyor dostum. Bunu bulamayacağız bence.
altmış saniye, hadi gene iyiydi yani altmış saniye. Bazı yerlerde yüz kırk yüz elli saniye falan oluyor. Teyzem düşeceksin sen ama o bastonu keşke öyle tutmasan da yere vursan. Dayı yolun ortasında durma amacın ne acaba? Yani illaki bir beklentim var ama nedir? Nedir, nedir, nedir?
Bak o taraflara bak, sakın bu tarafa bakma. Ya benim nereye döneceğim falan önemli değil ki. Ben fasulyeden. <laughs> Oğlum şöyle alanlara araba park etmeyin ya. Hele ki böyle kamyon kamyonet hiç fark etmeyin. Yani insanların görüş alanını kısıtlıyorsunuz. Oradan bir araba çıksa ben görmeyeceğim. Araba da beni görmeyecek. Yani senin yüzünden biz kaza yapmış olacağız. Şuraya park etme şu arabayı. Aslında bir sistem olacak. Bu trafik kurallarına uymayan insanları kamerayla kaydettiğin zaman emniyete göndereceksin. Emniyet otomatik cezasını yazacak.
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Güle güle.